Evet.
Benim boyunum, benim boynum daha güzel.
Kerem kuzeni Aren'le balonla oynuyorlar. Bakalım nasıl anlaşacaklar. Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Balon oynuyoruz.
Nasıl oynuyorsunuz? Oynayın bakayım. Kiminle beraber oynuyorsun Kerem?
Ay anne.
Aren'le iyi anlaşıyor musun?
Bacağım da acıyor ya.
Neden bacağını acıyor? Ne oldu bacağına?
Buraya vurdum ya.
Nereye vurdun oğlum?
Orada düşmüyor.
Bak Aren ne güzel duvara atıyor. Sen de at bakalım. Basket gibi yap oğlum.
Bak başardım.
Evet bak Aren başardı.
Ben de başardım.
Bakalım Kerem de başarabilecek mi?
Bekliyorum.
Hadi bakalım.
Başaramadım. Abi pes etme.
Evet Kerem başaramadın galiba. Ne yapıyorsun öyle? Nasıl bir hareketti?
Pes etme.
Nasıl bir hareket öyle arkadan? Bak hele neler yapıyor. İnanamadım gözlerime. Ne yapıyorsun öyle? Nasıl ters
Ayağını çok tutuyorum.
Evet, nasıl ters hareketler yapıyorsun öyle? Aa, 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 oldu galiba. Gördün mü Aren nasıl bir hareketle yaptı?
Benim balonumun üstüne çıktı.
Aferin size. Evet, çok güzel oldu.
Benim balonumun üstüne çıktı.
Evet. O zaman ne yapalım? Arkadaşlara bir hoşça kal diyelim mi? Kerem ne diyoruz? Aren sen de Kerem'in yanına git.
Hoşça kal.
Orayı koltuğun oradan söyleyin bakın.
Görüşmek.
Evet, ne diyorsunuz?
Hoşça kal.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bizi izleyin. Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye bye.
Hadi dostlar.
Görüşürüz.